Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz sevgili akrepler. Nasılsınız, iyi misiniz? Kasım ayı sizler için tabii ki e, kendi ayınız olması hasebiyle çok daha kendiniz gibi olacağınız, gerçekten özünüzü ortaya çıkaracağınız bir ay. E, dilerim doğum günlerinizi kutlayanlar çok olsun, sürprizler yapanlar çok olsun. Sizler de bunun şaşkınlığını yaşayın. E, şöyle bir bakın. Hmm. Ee, şu dış kısmını yorumlayacak olursak bakın ağzından böyle ağzından salyalar akan bir düşmanın arkasında da çok güçlü, bakın çok güçlü tehlikeli birinin yanından uzaklaşmışsınız, yani yakınından. Şu an şuradasınız ve görünmez, hatta böyle çok sizi zamanında ya çok ezmiş, çok acılar çektirmiş birisi ve bir böyle güçlü birisine de benziyor aynı zamanda. Bu kişi tarafından e, yıpratılmış bir durumdaysanız birazcık uzaklaşmışsınız ve hatta e, kendinizden de ödün vermiş olabilirsiniz. Kasım ayı içerisinde bu durum biraz daha gün yüzüne çıkabilir. Biraz daha o kişi hala ortayı, ortalığı kurcalıyor, sizi rahatsız ediyor gibi de hissedebilirsiniz. Belki maneviyatta bunu hissedebilirsiniz. Ama Allah da korumuş, korumalar yapmaya da devam edin diyeceğim. Evet, şöyle dış kısmını birden bayağı bir içinde kahve varmış. Nasıl bir patlamaysa. Evet, bu demek oluyor ki e, tam da söylediğim gibi dışa vurumunuz, içinizdekileri biraz fazla olabilir. Nasıl biliyor musunuz? Hani o kişiye çok bilenmişsinizdir, artık tahammül edemiyorsunuzdur. Yüzünden, yani böyle ağzınızdan çıkanın haddi hesabı olmayabilir. Biraz fazlaca söyleyebilirsiniz. Yani e, belki de hmm, <laughs> sinek geziyor. Sineklerin kahveyi sevdiği söylenebilir mi? Evet. Neden kahvenin etrafında geziyor? Şimdi şöyle ki bu kişiyle ilgili biraz sıkıntılı bir e, durum yaşayabilirsiniz düşüncesiyle e, birden patlayabilirsiniz. Yani hani içinizde bir volkandır, taşabilir. E, bir yanardağdır, patlayabilir. E, ancak bu kişi emeline ulaşır, amacına ulaşır o zaman. Yani sizin daha görünmez bir şekilde dualarla, meditasyonlarla ya da hani bir insanın en büyük e, ceza umursamamaktır. Umursamayarak da o kişinin cezasını vermiş olabilirsiniz. Yani hak ettiğini yaşatmış olabilirsiniz. O kişiyi görmezden gelerek bazen en büyük e, öfke patlamasını e, yaşatacak kişiye en büyük ceza böyledir. Yani onu da söyleyeyim. Burada yapmanızı e, temenni ederim. Sabredebilirseniz iyi olur.
Evet, fincanın iç kısmına da geçeyim. Aa, yedi, bakın yediyi gördünüz mü? Mucizeler sizinle. İnşallah böyle çok, hatta arda arda bir tane de alt kısmında var. Emekle, emek harcayarak, ilmek ilmek hayatınızdaki kişi ya da kişilerden bir tanesi mucizelerle hayatınıza doğru geliyor. Ya da şu an mevcut ilişkinizdeki kişi bunu size gösterecek. Bu mucizenin vesilesi olacak, aracısı olacak diyebilirim. Hissiyat olarak öyle hissettim. Ee, öfkeniz biraz daha hafifliyor. İç kısımda, iç dünyanızda rahatlayacaksınız gibi görünüyor. Hani bu taş taştıktan sonradır büyük ihtimalle. Artık bir, ya lafınızı gediğine koyduktan sonradır. Ya da o kişinin cezasını bulduğunu gördükten sonra çok rahatlayacaksınız. Onu da söyleyeyim. Hani kendi kazdığı kuyuya kendisi de düşebilir. Ee, öyledir zaten, karma budur. Yani hak ettiğini bulur kişi. E, kime ne yaşattıysa yaşatmadan da ölmez. O da önemlidir. Artık e, çok hızlandı her şey. Neredeyse birkaç saat içinde kim kime ne yapıyorsa saatinde buluyor, saniyesinde buluyor. Eyvah diyor. Bir de uyanışa geçiyor. Eyvah ben ne yaptım da diyor insanoğlu. Biraz da böyle. E, fincanın içi bana iç dünyanızda çok net kararlar aldığınızı, artık kendinizi gerçekleştirmeniz gereken bir döneme girdiğinizi de söylüyor aynı zamanda. Yani kendinize söz vereceksiniz. Ben işte şu konuda amacıma ulaşacağım. İşte para konusunda, iş konusunda, görüntü, dış görünüş konusunda, sağlık konusunda. Belki e, bugüne kadar ihmal ettiğiniz tüm sağlık sorunlarınızı, problemlerinizi, belki çok e, başkalarına göre çok basit ama belki bir dişçiye gitmek bile size öf ya e, dediğiniz bir konu olabilir. Belki bu konuyu halledeceksiniz. Belki kontrolleriniz var, işte e, sağlıklısınız ama belki de kendiniz içinize rahat etmediğiniz bir durumu gözden geçirmek için gideceksiniz. Böyle bir hissiyat var. Yani kendinizle uğraşacağınız, kendinizi hani küllerinden yeniden doğmak tabiri var ya, böyle birazcık onu hissettirdi. Ben yeniden e, çok daha görüntü olarak sizin e, kendinizi yenileyeceğinizi, e, ortaya çıktığınız zaman çok daha farklı bir duruma dönüş yapacağınızı, hani e, birazcık böyle sizi üzenlere ben buradayım diye göstereceğiniz bir durum. Anlatabiliyor muyum? Yani dış görünüşünüzle sizi üzmüşse birileri e, ya da üzdüğü, üz, size böyle hissettirmiştir. Direkt bir şey söylememiştir de. E, bu da onun kendisinin kötü tarafını, kötü kalpli olduğunu gösterir. Biri birinin dış görünüşüyle dalga geçiyorsa dalga geçen kişi kötü, kötü kalplidir, kötü niyetlidir. Ya da yaptığının farkında değildir. Allah ıslah etsin, e, yanlışından döndürsün demek gerekir. Hepimiz de bu yanlıştan korusun. İçimizden bile yargılamadan yaşamayı nasip etsin. Amin. Burada biraz böyle dış görünüşünüzü değiştireceğiniz, yani en azından hani mesela bir diyetisyene mi gitmek istiyorsunuz, onu başlayacaksınız. Ya da işte belki mideyle ilgili bir e, Hani bu mide bir şeysi yaptırıyorlar. Balonu mu, botoksu mu, bir şey bir şey böyle bir şey olabilir. Belki saçlarınızı komple işte değişim olur. Dış görünüşünüzde komple değişim olabilir gibi. Yani büyük radikal kararlar alacağınız bir ay da ol-, olduğu için söylüyorum. Böyle tamamen birinin size yıllarca sizi görmezden gelen birisine artık belki de geri dönüşü olmayan bir ilişkiye ama yine de uzaktan uzağa sizi takip ediyorsa ona haddini bildirecek bir görüntüye yani sahip olacaksınız. Çok da pişman olacak bu durumdan dolayı. Evet, son gülen iyi güler ve o son pişmanlık fayda etmezmiş gibi bir şeyler de hissedebilir. Böyle bir durumun içine de düşebilir. Yani yıllarca bir insan bir insanı görmüyorsa, çok sonrasında görüyorsa bir, bir kıymeti de pek olmuyor gibi değil mi? Böyle e, konuşurken bile öyle yani, değil ki yaşarken. En güzel yıllarda görünmüyorsa insan, sonrasında da kişi güçlendikten sonra ya da fark ettikten sonra artık o insanın da bir bedel ödemesi gerekiyor. Ama çok ciddi e, görünmez e, davranışlarda bulunmuşsa tabii ki, ama hani normal hayat şekli oysa ona diyecek bir şey yok. Ama tek taraflı çabalayan siz iseniz e, hak etmiş yani. Burada kendi hakkınızı, kendi nasibinizi almak üzere bir adım atacaksınız. Yani bir mal bölüşümü de olabilir, onu da söyleyeyim. Eğer böyle çekişmeli bir ayrılık sürecine giren bir e, akrepseniz onu söyleyeyim. E, burada hakkınızı söke söke almayı, pardon bir de tabağı şöyle şöyle kaldırayım en iyisi. Bunun kahvesi biraz çok olmuş. Bollukla bereketle gelsin inşallah. Ee, yani çekişmeli bir ayrılık sürecine giren bir akrepseniz şayet, onlar belki birkaç kişiyle uyumlandık. Ee, böyle bir durumda böyle hakkınızı söke söke alacaksınız. Belki gözyaşınızı silseniz de yine de bu hakkı alacaksınız. Ama dediğim gibi aşkı dolu dizgin yaşamak isteyen bir akrepseniz de aynı zamanda o insanı dize getireceksiniz. Yani her halükarda tuttuğunu koparan bir akrep görüyorum karşımda. Ama kişinin e, mücadelesi iç dünyasında bittiği zaman, hani sen kendinle mücadeleni yumuşattığın zaman, daha e, sakin bir hayata geçiş yaptığın zaman etrafındakiler de o enerjiye uyum sağlarlar. Tavsiyem odur ki iç dünyanızda kimseyle savaşmayın, kendinizle savaşmayın. Bu bütün burçlar için geçerli ama burada bunu hissettiğim için söylüyorum naçizane. E, kendi, kişi kendisiyle savaşı bıraktığı zaman dünya bambaşka oluyor. Onu söyleyeyim. Bir başkası üzmüş, üzmemiş hiç umrunda olmuyor. Kendini fark ediyor. Kişi kendi bedenini fark ediyor, kendi ruhunu fark ediyor, kendi dünyasında, kendi merkezinde kendisinin olması gerektiğini fark ediyor. Kendi kıymetini bildiği zaman başkası çok da bilmiş bilmemiş önemsemiyor. Bilmeyene de eyvallah diyor, geçiyor.
Böyle bir yolculuğa girmişsiniz. O yüzden bunu anlattım. E, sizin kıymetinizi bilmeyenlere bakın bir e, burada bir mesafe, bir sınır çizdiğiniz için bunları söylüyorum. Bir burada e, memnuniyetsiz, bakın burada diyorsun ki sen artık sınır dışısın diyorsun birisine. Zihninde önce oturtmuşsun. Tabak benim için zihindir yorumlarken. Zihninde önce bir kesin karar vermişsin. Tamamında olduğu gibi falın. E, verdiğin kararların da arkasında durursun bir akrep olarak. Kasım ayınız güzel geçsin. Aşk dolu, para dolu, mucizelerle dolu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.